Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Umarım çok güzel bir hafta ortası geçiriyorsunuzdur. Bu videoyu ikinci çekişim. Instagram'dan beni takip edenler biliyor sebebini. Çünkü çok yavaş konuşmuştum yani. Şimdi bugün videonun başından da anlayacağınız üzere Instagram'ında çatır çutur Facetune kullanan hesaplardan bahsedeceğim. 2012'den beri çatır çatır kullanıyorum. Hiç umurumda da değil. Sizin de umurunuzda olmasın. Çok daha güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama bazı noktalar var. Bunu da şimdi videonun içinde konuşacağız. Neyse. Şimdi ben bu illete nasıl bulaştım? Önce bundan bahsetmek istiyorum. Yıl 2012 ya da 2013. O dönemler biz arkadaş grubumla böyle sezonu Mayıs'ta açıyoruz. Mayıs'ta toplanıp Bodrum'a gidiyoruz. Ne yapalım? Çünkü hani bir herkesten önce güneşlenelim. O güneş bizim bir yanaklarımızı bir öpsün, bir kırmızı kırmızı böyle bir şeyli falan olalım diye hırsımız vursun. Neyse biz gitmişiz böyle mayolarımızı almışız yılın o zaman hani hemen dükkanlara mayolar yeni yeni gelir. Hepsini almışız böyle bir de 20 yaşında falanım yani. O kadar kendime güveniyorum, o kadar ama o kadar güveniyorum ki kendime. Aklınız çıkar sanki vücudum bir Yunan tanrısı ve hani spora falan gitmiyorum bile hani. Aşırı kendimden eminim. Neyse biz bir gittik Bodrum'a. Sezon bizim gibi aşk açmaya çalışan insanlar da var tabii ki. Erkeklerin hepsi o gün için hazırlanmış. Hepsi parça parça böyle kaslı kaslı, anlatamam ama size. Aklınızı kaçırırsınız yani. Kızlar falan filan o body chain'ler, o vücut zincirleri, o mayokiniler falan, daha Mayıs ayındasın. Sakin ol. Çüş. Bakıyorum bu geçen mi daha mükemmel, bu geçen mi daha mükemmel, bunun göğsü, bunun kolu, bunun beli, bunun baklavaları, şunu bunu derken falan. Ben dedim ki yok abi, ben beyaz tişörtümü kesinlikle üstünden çıkarmıyorum. Burada full bu şekilde takılıyoruz ve döner dönmez spora başlıyorum ama bu arada şu günlerimi de kurtaracak ve bir fotoğraf çıkacak. Yani ben sezonu açtığımı duyurmalıyım herkese. Onu da gösterecek bir şeye ihtiyacım var. Şimdi videonun o kısmına geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Birlikte Facetune yapacağız. Ben de bir yandan ekranımı kaydedeceğim. Kendimi kaydetmek istemiyorum. Ekranı kaydetmek istiyorum. Tövbeler Allah'ım ya beni. Şimdi siz de bir yandan benim bu ekranlarımı görebiliyorsunuz. Şu fotoğrafa bakıyorum. Şimdi ben bunu hiç Facetune yapmadan Instagram'a zaten koydum. Ha bunu aşırı övündüğümden değil ama ihtiyacım olmadı. Işık çok güzel geldi ve şimdi benim telefonum iPhone 6. Yani bunun 7'si var, 8'i de çıkarır inşallah bir şeyler falan ama ön kameradan çekince ister istemez surattaki bu böyle türlü pürüzleri şunları bunları göstermiyor. Bu da ne yapayım benim tost makinamın faydaları. Yani neyse. Şimdi bu burun bir kaşınmasın. Şimdi bakıyorum böyle hani Aslında ihtiyacım yok demiştim böyle koydum ama siz genelde normalde Facetune yapacaksanız üstüne filtre falan koymadan, ne bileyim köşelerine, sağlarına, sollarına böyle bir editler, küçük bir şeyler yapmadan koyun. Baz olsun. Bazınız o olsun. Makyajınızın bazı. Bu kaşlarım, benim bu kaşlarım sürekli derdim olan kaşlarım. Bu kaşları birazcık şöyle itebilirim. Çünkü arası çok ayrık abi. Ben de biliyorum çok ayrık olduğunu. Ne yapayım? Allah böyle yaratmış yani. Kaş ektirebilirim, şunu bunu yaptırabilirim ama bilmiyorum nasıl olur. Belki beğenmeyeceğim. Bakın şimdi böyle bir kaşlarım daha insansı bir formata geldi. Ama özellikle şimdi dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ben yapıyorsam kaşlarımı yapıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Biliyorsunuz kaşlarımın sıkıntımı zaten. Kaç kere anlattım konuştuğumuz konu. Şimdi bakın böyle yaptım ya. Burada gördüğünüz minik bir, nasıl desem, bulanıklaşma falan oluyor böyle küçük detaylarda. Mümkünse zaten Facetune yapacaksanız dibine dibine girin. Ne yapıyorsanız iyice içine girin. Uzaktan yapmayın. Aman aman bak arkada ağaçlar çok radyoaktif oluyor sonra bir Çernobil falan gibi oluyor. Hiç önermem öyle şeyler. Şimdi buradaki küçük bulanıklaşmayı biraz gidermem lazım. Çünkü artık Instagram'da zoom yapılabiliyor ve ne haltınız varsa anlaşılıyor. Hemen ifşa olursunuz. Buralara böyle küçük küçük detail'lar koyuyorum. Burası bulanık ya, böyle minik minik detail'lar koyuyorum ki. Şimdi bakın uzaklaşınca şey yapınca pek belli olmadı, anlaşılmadı. O yüzden böyle küçük trikler gerekiyor. Detaillamayı unutmayın lütfen sonunda. Bakıyorum bak nasıl bebeksi. Şimdi bu beni mutlu eden küçük bir detaydı. Aslına bakarsanız yapmak istediğim biraz şu. Şimdi tonlara geliyorum. Bu kaşın dolması lazım. Bakıyorum en dolu kısmındaki renge tıkladım ve rengi aşağıdan aldım. Tona geri geliyorum. Minik minik bakın. Çok minik minik. Küçük küçük. Doldur Tulucuğum, doldur o kaşları, doldur. Bu kaşları böyle bir özenle doldurdum. Sonra bakıyorum benim türlü neye ihtiyacım var. Bir de en çok yapılan şeylerden bahsedeyim. Şimdi benim gözlerim birazcık böyle patlak patlak, pörtlek yani. Puffy eyes, ne yapayım? Her gün yeni uyanmış gibi görünüyorum her zaman. Buna özellikle yapılan şeyleri biliyorum. Şimdi smooth'u alıyorsunuz. Böyle hafif. Onu gözünüzün altına böyle pıt pıt pıt. Ama bakın pıt pıt hep dediğim şey. Hep bak minik minik. Ne yapıyorsanız minik minik yapın, tamam mı? O zaman anlaşılmıyor çok. Bakın şimdi. Ve tamamen silmenize de gerek yok. O kadar kimsenin gözaltı o kadar mükemmel değil. Yani hiç gerek yok. Bunlar küçük mutluluklar. Kendinizi mutlu etmek için.
Bakın şimdi. Genelde görüyorum. Erkekler de çok fazla yapıyor. Kızlar da çok fazla yapıyor. Böyle gözlerinin altına. Böyle böyle. Bu yargılanacak bir şey değil. Bakın daha uyanmış. Daha böyle gözlerim açık açık çıktım. Eski hallerini de gösteriyorum bir yandan. Tamam, bunu da güzelleştirdik. Bunu da yaptık. Şimdi bakıyorum benim suratımda ne var? Ne yok? Ne var? Şimdi dudaklarım ince görünüyor falan böyle. Aslında bıyıklarımın altında gizli bir cennet var orada ama hadi dudaklarımı da kalınlaştırayım. Hani görmüş olayım, göstereyim yani. Şimdi bakın. Ay ne yaptım? Şimdi pıt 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 bakın, pıt pıt pıt. Yepyeni bir ağız yaratıyorum kendime. Şuna bak ya, şuna bak ya. Hani realistik görünmüyor ama ilk kez görseniz yersiniz diye düşünüyorum. Şimdi ama dediğim gibi, dur bakayım, o kadar da değil. Abartma Tulu'cum yani. Düştüğün zamanlara düşme. Şimdi bakıyorum. Burada türlü tekrar bulanmalar oldu. O dudakları önce bir yapacağımız şey şu, çok güzel bir şekilde. Dudağınızın üstünden bir smooth'la geçin. Böyle bir nemlendirici kıvamında. Böyle bir şey olsun. Şimdi orada bir bulanıklık kaldı. Ne yapıyorum? Detail'a tekrar geliyorum. Aşağı kısımları, etrafını şöyle bir detail'lıyorum. Tamam mı? Ama bakın pıt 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 sürekli böyle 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 kesinlikle değil. Bak sakın yapmayın, tamam mı? Sakın. Parmağınızı böyle alıp sonuna kadar hiçbir şey çizmeyin. Pıt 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 pıt. Anladınız bence. Çok iyi anladınız. Bakıyorum mesela. Gerçekçi. Şu an aşırı gerçekçi, aşırı kalın kalın bir dudak var ama şu an bana benzemeyi bırakmaya başladı bu. Neyse. Şimdi saçım şurası çıkmış, tamam, mahalle berberine gitme zamanım geldi artık, buradan anladığınızı düşünüyorum. Ne yapıyorum? Böyle küçük çıkıntılar olsun, dar omuzları genişletmek olsun, atıyorum geniş geniş bir görüntüyü daraltmak olsun. Ne yapıyorum? Reshape'e sakın gitmiyorsunuz, sakın. Refine'la dibine dibine girip böyle küçük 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 şuraları bir düzeltelim. Daha iyi olmadı mı? Oldu. Saçımı kestirsem böyle olurdu yani. Şimdi yıl 2017. Facetune'dan sinekten melek yaratabilirim. Bu konuda çok iddialıyım. Bakın, mavi bir spor çorabından Batman ayakkabı, topuklu ayakkabı böyle bot yapmışlığım var. Ve bugüne kadar hala kimse anlamadı ve büyük ihtimalle de anlamayacaksınız. O bakımdan şimdi ben bunu buradan söylemiş olamam ama bulamazsınız. Çok peşinden koşturmayın yani bunun ama o kadar iyiyim. Onu söyleyebilirim yani. Şimdi mahvediyormuşum, arka radyoaktif böyle çıldırırsınız. Neyse, evet böyle. Atıyorum mesela diyelim Facetune yapacaksınız. Onu illaki yapacaksınız. Dert değil, yapın. Kim karışabilir, kime ne.
İnsanlıktan çıkmadan <laughs> tabii ki. Atıyorum mesela fotoğraf çekirken arkanızda çılgın böyle alengirli bir duvar kağıdı var ya da bir grafiti var falan. Gerçi grafitler belli olmuyor ama. Ya da atıyorum mesela arkanızda çizgili böyle kareli, dikenli tel falan hani öyle bir şeyler olabilir. Onları kendinizi genişletirken, kendimizi böyle daraltırken, şunu bunu yaparken falan çok dikkat etmenizi öneririm. En çok o fotoğraflarda belli oluyor çünkü aman diyeyim yapmayın hani kendinize. Net ifşa olursunuz o durumda. Hani hiç gerek yok, ifşa olmadan da mutlu mesut yaşanabiliyor sonuçta. Gelip de yüzünüze söyleyemez birisi, inşallah söyleyemez yani. O bakımdan bu video burada bitiyor yavaştan. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim, biliyorsunuz zaten hoşuma gider yani. Öpüyorum çok. Bay bay.